Ensar Vakfı. <laughs>
Barbaros.
Ya tamam, bunu izledik ya. Geri açtım bir de. <laughs>
Bu ay kişisel bakımınıza ne kadar harcadınız?
üç yüz galiba, değil mi? üç yüz.
Peki neler aldınız?
Fondöten, yüz temizleme ürünleri.
Dur ilk bunları bitirelim ya. Bre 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 bre. Okumadığım abonelik falan var mı acaba? Hemen dönüp bakmak istedim. Yani gerçekten içime doğmuş. Gerçekten içime doğmuş. Çok teşekkür ediyorum. Chat bugün vallahi bayağı şanslısınız. Chat'te takılmaya devam edin. Çok teşekkür ediyorum. Vay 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 vay. <laughs> Ensar aboneliğim bitiliyor. Harbiden vay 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 yani. Çok sağ ol ya. Merhaba abla, arkadaşlar Narcos dizisinin parodisini çekti. İzlersen seviniriz, iyi yayınlar demişsin. Bakacağım. Vaktimiz olursa bakabiliyorum. Söylemiştim zaten. Abla bir tane YouTuber senin videonu çekmiş. Seni yabancılara sormuş. Mutlaka izle abi. Link alabilir miyim? Rica etsem. Emir Talha üç T L olmuş. Abla on dört yaşındayım. Cover videoları çekiyorum. Videoma bakarsan çok sevinirim demiş. Vaktimiz olursa bakarım. Can Özer hoş geldin aramıza tekrardan. Teşekkür ediyorum çok. Rıza Rizeli Emir Efendi hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ediyorum. Abla seni yabancılara sormuşlar YouTube'da. Videoyu mutlaka izle. Çok güzel tepkiler vermişler sana. Ay, linki alabilir miyim? Çok isterim izlemeyi. Linki bekliyorum.
Konuş. Ne? Ne?
<laughs>
Teşekkür. Arkadaşlar size bakın pijamamı göstereyim.
Dın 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 dın. Ensar yayına komplo düzenliyor. <laughs> Bin bits daha göndermiş. Evet chat, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vallahi. Spam chat <laughs> Ensar beş yüz. Ensar neler yapıyorsun Ensar? Çok teşekkürler tekrardan. Çok sağ ol. iki bin yirmi.
Bin bin.
Aslan koyayım.
iki bin yirmi gerçekten.
Koyacağım ya. Bir de doğru gittim bu hayatta ya.
Şimdi oyun başlıyor aslında.
Kemal o oku gösterme. Hayır bunu sakın göster. Ya.
Bu arkaya şeyi düşüyor bu.
Sağ tıkla vur, sağ tıkla vur.
İki map'in arasına.
Selamun aleyküm.
Ananı s**eyim kaç. Kemal kaç.
Ya bir de bıçla koşuyorlar ya.
Merhaba Şeyda.
Ya çok kötü.
Şimdi benim internetim bin megabit download, yirmi megabit upload'a sahibim. Ee, fakat bu upload hızımı verimli kullanamıyorum. Ben internet üzerinden yayın yapan biriyim. Influencer'ım.
İnternetiniz kablolu mu?
Kablolu tabii ki.
Modeminizin yanında mısınız?
<laughs> Modeminizi açıp kapatır mısınız?
Ya oğlum, ben dedim ki, Frame drop diyorum, yurt dışı çıkışları diyorum, bitrate'ler diyorum, bilmem neler diyorum. Adam, kadın bana diyor ki kablolu mu kablosuz mu diyor. Kablolu tabii ki.
Pardon, buradan geçebilir miyim?
Sence bir tavuk buradan geçebilir mi? Kodumun tavuğu. S- Git.
Bekle lan burada. Beyler.
Haydi bak gir o karambole, dön karambole, haydi abicim bak Ruş gidiyor.
Bu ne ya?
Oynuyorum be.
Bu adam bitirmiş. Bu adam bitirmiş.
Helal olsun.
Normalde buzun erimesi lazım.
Bizim ölçümüzü gördün mü?
<laughs> Çok iyi.
Mal onu niye kırdın? Adama alarm gitti şimdi. Adamlar senin yerini biliyor.
Adam ölü a** koyayım. Nereden duyacak?
Bu da çok iyi.
Klavye testi yapıyoruz. Quick, quick yazın.
Ne?
Quick, quick. Quick. Tamam.
Denenir ya, yapılır yapılır yapılır. Denenir yapılır, daha önce yapan oldu mu bunu? Allahu Ekber! Ananı avradını!
Güzel edit olmuş. Emeğinize sağlık. Şimdi buyur abla link demişsin. İnşallah gerçekten güzel bir linktir ya. Çok merak ettim. Yabancılara Twitch yayıncılarını Yabancılar Twitch yayıncılarını yorumluyor. Allah Allah.